Azize Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk hocam.
İnanın sizi tekrar aramızda görmek bizler için büyük mutluluk.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, beğeneceğini ümit ettiğim çok güzel bir eser hazırladım. Nen var? Ağlıyorsun sen. Ne oldu gene? Bilirsin gözyaşlarına dayanamam ben. Hadi sil gözlerindeki yaşı. Hem Fikret nerede?
Bilmiyorum. Her zaman olduğu gibi sağa sola emirlerini verdi. Benim de buraya gelmemi söyledi.
Dur Fikret, dinle beni. Ölüme mahkum olmuş sayılı günlerini yaşayan bir kıza bunu yapamazsın.
Karışma işime.
Ölecek diyorum sana. Niçin anlamıyorsun? Lütfen. Dur Fikret.
Karışma doktor. Azize lütfen. Üzme kendini.
Arkadaşlar, Fikret Bey geliyor.
Bak Fikret Bey de geliyormuş. Ha? Hadi gel.
Hazır mısınız? Evet efendim. Evet, hazır mıyız Sadun Hoca?
Hazır mıyız arkadaşlar?
Evet, hazır.
Evet hazırız.
Güzel, başlayalım.
Ayrılsak bile yine dostça ayrılalım. Ne olur kalbimizi ilk defa kırmayalım. İkimize bu dünya dar mı geldi sanki? Bizi bizden ayıran felek değil inan ki. Başka bir el tutmasın, ben ölmeden elini, yalvarırım kimseye, verme sakın kalbini. Benden ayrılsan bile yine de seveceğim. Son nefesimde bile seni, seni bekleyeceğim. Yine bekleyeceğim.
Hadi git ona. Seni bekliyor.
Sağ ol.
Onu hep böyle sev.
Hı hı.
Aşk bu Kadir dede.
Her yerde aşkımın silinmez izi var. Her şey seninle dolu,
Dert etme artık doktor.
ayrılmasak ne çıkar?
Aşk bazen mucizeler yaratır.
Yine de sen bilirsin, İstersen ayrılalım, istersen mutluluğu beraber arayalım.
Göreceksin, yaratacak da.
Murat!
Azize!
Sen ha! Gözlerime inanamıyorum.
Bir tane. Canım benim.
Peki ya Fikret?
Fikret Bey'i sen de, ben de tanıyamamışız. Meğer o çok büyük bir insanmış.
Büyüktür ya. Fikret abim büyüktür. Büyüklüğünü de gösterdi. Murat abiyi getirmemi o söyledi.
Ve balayı otelinde de yerinizi ayırttı.
Sen dert nedir, ne bilirsin? Sen gönlümde Kabe, sen meleksin, sen her şeysin. Sen ümitlerimin tek kaynağı, sen aşkın bence tam kendisisin, kendisisin. Sevme diyemem, sev de diyemem, sen de dertli ol diyemem. Sevme diyemem, sev de diyemem, sen de dertli ol diyemem. Beni böyle sev, seveceksen, kalbim senindir.